yirmi üç yaşındaki genç oyuncu Sıla Türkoğlu, Emanet isimli televizyon dizisi projesinin başrolünde yer alıyor ve Seher isimli karaktere hayat veriyordu. Peki Emanet dizisi Seher karakteri kimdir, gerçek adı nedir, Emanet yeni sezon Seher karakteri değişti mi, kim oldu, yeni projesi ile merak konusu olan ve sıklıkla gündemde yer alan yetenekli oyuncu Sıla Türkoğlu bir süre önce veda ettiği projede yaşadığı problemler ile adından söz ettiriyordu. Ünlü oyuncu hakkında ortaya atılan iddialar sonrasında Türkoğlu, avukatı aracılığıyla bir açıklama yayınlamış ve dizide zor şartlar altında çalıştırıldığını ifade etmişti. Bir süredir ekranlardan uzakta kalan ve sonraki projesiyle merak konusu olan güzel oyuncu Sıla Türkoğlu hakkında ortaya atılan son iddialara göre ünlü ismin Kızılcık Şerbeti isimli dizide performans sergileyeceği açıklandı. Peki Kızılcık Şerbeti dizisi oyuncuları kimdir? Kızılcık Şerbeti'nde Sıla Türkoğlu hangi karaktere hayat verecek? Konu hakkında elde edilen bilgilere göre projenin oyuncu kadrosunda Kırmızı Oda isimli başarılı dizide güçlü oyunculuk performansı sergileyerek hafızalara kazınan Evrim Alasya ve Evlilik Hakkında Her Şey isimli diziyle izleyici karşısına çıkan Barış Kılıç rol alarak dizide performans sergileyecek. Bunun yanı sıra projenin başrol oyuncusu ise Emanet dizisinde Seher karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu oldu ve oyuncunun sevenleri bu haber karşısında büyük bir mutluluk yaşadı. Uzun süredir gözlerden uzakta olan Sıla Türkoğlu'nun ne yaptığını merak eden seyirci kitlesi artık oyuncuyu farklı bir dizide görebilecek. on Eylül tarihinde sete çıkacağı öğrenilen Kızılcık Şerbeti isimli dizide Evrim Alasya ile Sıla Türkoğlu anne kız rollerine hayat verecek, olaylı bir ayrılık yaşadığı Emanet isimli televizyon dizisi projesinde yıldızı parlayan ünlü oyuncu Sıla Türkoğlu bu defa yeni projesi Kızılcık Şerbeti ile adından söz ettirdi. Sete çıkmak için hazırlık yapan projenin çekim yeri henüz açıklanmadı. Zeynep Gür ile Melis Civelek tarafından Kızılcık Şerbeti dizisinin senaryosunun yazıldığı öğrenildi ve ünlü isimlerin hayranları projeyi merak içerisinde beklemeye başladı. altıncı sezonu için hazırlık yapan ve beş sezon boyunca çok başarılı bir yayın ömrü geçiren Yasak Elma dizisinin senaristi Kızılcık Şerbeti dizisi ile adından söz ettiriyor. İki ailenin etkileyici hikayesi söz konusu proje ile izleyici karşısına çıkacak ve dizide farklı kutupta olan iki yaşam tarzı anlatılacak.